Tekrar merhabalar. Merve hocam var bir tek. Şöyle bir iki dakikaya gelir arkadaşlar. Ekran paylaşacağım tekrar. Ne, ne demiştik? Eğer e, bir cinsiyet grubuna göre, yani mesela erkek kadına göre ya ya da belli tabii farklı kategorilere göre iki kategorili bir fark bakmak istiyorsak, yani e, erkek kadın, evet hayır vesaire gibi sadece iki tek kategoriden oluşan bir kategorik değişkenimiz varsa ve bunların belli ortalamalarını karşılaştırmak istiyorsak o zaman bir işte t-testi dediğimiz ya da tabii e, hani parametrik olmayan durumlarda işte normal dağılım, e, varyansların eşitliğine vesaire baktığımız durumlarda e, Welch t-testi ya da işte Mann-Whitney U testi gibi testlere bakarak ortalamaları karşılaştırabiliyoruz. Aslında biraz şunu yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Diyelim ki iki tane grubumuz var. Erkek ve kadın grubu. Burada e, şöyle erkek gözlem değerleri var. Diyelim ki burada da kadın gözlem değerleri var. Bunların işte psikolojik iyi oluşları var. Diyelim ki işte ortalama şöyle ortalamayı şöyle mü- bu ana kütle ortalaması gerçi de ya da şöyle örneklem ortalaması diye gösterebiliriz. İşte e, on üzerinden diyelim ki yedi nokta dört. Şurada kadınlarınki erkek, şurası kadın. Kadınların ortalaması diyelim ki beş nokta sekiz. Bu şekilde bir sonuç ortaya çıktığı zaman mesela bu sonucun anlamlı bir fark olup olmadığını, yani burada ortalamalar birbirinden tabii ki farklı. Zaten örneklemde hani e, bir sürü gözlem değerinin olduğu bir e, iki grubu karşılaştırırken o grupların ortalaması birebir aynı olmaz. E, birbirinden bir tık farklı olacaktır ama bu fark e, anlamlı bir farklılık mı? Yani bizim hani erkeklerin psikolojik iyi oluşları kadınlara göre daha yüksektir diyebileceğimiz veya kadınların psikolojik iyi oluşları erkeklere daha göre daha düşüktür diyebileceğimiz bir fark mı değil mi? Aslında biraz onu anlamaya çalışıyoruz. Bu bizim örneklemimiz. Yani belli bir ana kütleden bir grup seçtik. Bunların bir grubu erkek, bir grubu kadın. Ee, ama biz ana kütleye gitseydik, yani bütün araştırma yapmak istediğimiz erkekleri ve bütün araştırma yapmak istediğimiz kadınları görseydik ve bunların ortalaması gerçekten birbirinden böyle anlamlı derecede e, hissedilir şekilde farklı çıkacak mıydı, çıkmayacak mıydı? Aslında biraz hani onu görmeye çalışıyoruz bu T testi ya da fark testi dediğimiz testlerle. Orada da tabii ortalamaya, standart sapmaya vesaire değerlere göre ne yapıyor? Karşılaştırma yapıyor. Pardon. Onun kodu t-test diye bir kodumuz var. Bu kodun içerisine önce e, işte kategorik değişkeni ve nümerik yani sayısal değişkeni e, belirtiyoruz. Ve diyoruz ki bu kategorik değişkenin kategorilerini bu nümerik değişken ortalamaları üzerinden karşılaştır. Yani burada ne olsun mesela? Psikolojik iyi oluş. Ee, tabii burada psikolojik iyi oluş, bakın şuradaki psikolojik iyi oluş vektörü ben buraya tanımladım. Bunu yapmamam lazım. Ee, ya da şey, veri setindeki ismi de birebir aynıysa, yani şu psikolojik iyi oluş şeklinde birebir aynıysa onu da yapsam problem olmaz. Ee, çünkü orada datayı da tanımlayacağım. Bunu iki şekilde yapabilirim. Hani kodun mantığını anlamanız için ikisini de göstereyim. Şunu yaparsam psikolojik başarı içerisinden psikolojik iyi oluşu seçtim. Daha sonra mesela T testinde şöyle, bu işarete tilde işareti deniyor galiba. Şöyle şöyle bir işaret. Bu işareti kullandığım zaman daha sonra kategorik değişkeni seçeceğim. Psikolojik başarı veri seti içerisindeki kategorik değişkenimi, bunu tabii benim faktör olarak tanımlamış olmam lazım. Böyle seçersem ve bu sonucu run dersem direkt bana sonucu verecek. Bakın bir T testi. Aslında Welch T testi yaptı. Çünkü e, bu kodların içerisinde default tanımlı olan durumlar var. Yani T testini ben sadece bu kısmını verdiğim zaman, sadece sayısal ve kategorik değişkenini verdiğim zaman onun sonucunu hangi test üzerinden yapacağını, yani bildiğimiz T testi mi, işte şey mi, Welch T testi mi, orada işte e, varyansların V A R eşittir equal ya da değil. Yani varyans equal da, daha doğrusu eşit varyanslar true mu değil mi? False mu?
Bu e, mesela true e, değil false üzerinden. Default'u false olarak tanımlı. Yani varyansların eşit olmadığını varsayarak test yapıyor. Varyansların eşit olmadığını varsayarak yapılan testi Welch T testi. Ama ben orada varyansların şöyle yaptığım zaman çıkması lazım. Var equal nasıl geçiyordu orada tam bilmiyorum. Şöyle yapabilirim. Bakın şöyle T testinin şeyine bakacağım, detayına. Şöyle run dedim. Burada student t testi diyor bakın. Şurada bakın var equal false. Yani şunu ben false değil de şöyle gelip buraya true yazarsam, yani varyans eşitliğinin şöyle varyans eşitliğinin olduğunu varsayarak t-testi yap dersem artık sonuç Welch t-testi değil de normal t-testi olur. Bunda run dersem bakın two sample t-test diye bana sonuç verecek. Yani kodların içerisinde e, muhakkak girmeniz gereken kısımlar var. Mesela burayı muhakkak girmem lazım. Buraya girmezsem sonuç alamam. Ama şunu girmesem de sonuç alıyorum. Ama tabii hangi sonucu alıyorum onu da az çok bilmem lazım. Dolayısıyla bana yaramayan bir sonuçsa gelip orada o default olan durumu değiştirip başka bir şeye çevir- çevirmem lazım. Mesela paired dediği. T-testi dediğimiz şey mesela iki tane bağımsız grubu karşılaştırırken yapabildiğimiz bir test. Aynı zamanda iki tane bağımlı grubu karşılaştırırken. Mesela kadınların bugünkü psikolojik iyi oluşunu ölçtük. Bir de bir ay sonraki psikolojik iyi oluşlarını ölçtük. Bu iki grubu karşılaştırıyorsak bunlar paired. Yani e, birbiriyle ilişkili e, iki tane grup. Çünkü aynı gözlem değerlerini farklı zamanlarda ölçtük. Dolayısıyla bu false'sa bu şu demek: bağımsız iki grubun sonucunu ver. Ama ben buna true dersem mesela, eğer paired sample t-test yani yapmak istiyorsam burada paired kısmına false değil de true yazacağım. Ama default'u false. Yani tabii ki e, false olarak gelecek. Benim, benim onu gidip orada true olarak değiştirmem lazım ki bana bağımlı gruplar t-testini versin. Yoksa bağımsız gruplar t-testini verecek. Peki bu t-testinin sonucu ne? Baktığım zaman bakın bana bir p değeri veriyor. Bir t, t değeri, t istatistiği veriyor. Bir de şurada biraz daha yukarı taşırsam, şu an ben göremiyorum. Ya da şöyle silip tekrar. <clears throat> Mesela erkeklerin ortalaması dört buçuk, kadınların ortalaması yedi nokta otuz üç gibi bir değer çıkmış psikolojik iyi oluşta. Ama bu fark anlamlı mı? Yani e, burada on tane kişi var. Bu on kişinin e, kaçı erkekti? İşte dördü erkek, altısı kadın gibi bir şeydi galiba. E, erkeklerde psikolojik iyi oluş dört buçuk, kadınlarda yedi nokta otuz üç. Normalde ortalamalarına baktığımızda anlamlı bir fark var gibi görünüyor. Çünkü sayılar birbirinden çok farklı. Ama P değerine baktığımızda bakın şurada. P değeri sıfır nokta sıfır beşten büyük. Yani şunu söylüyor. Erkeklerle kadınların psikolojik iyi oluşları arasında anlamlı bir fark yok. Ama tabii yok olması şu. Bu örneklem üzerinden ben bu farkı bulamadım. Yani on kişide bakıyoruz. on tane e, gözlem değerinin olduğu bir durumda erkek ve kadınların ortalamaları üzerinden yorumluyoruz. Ben bu erkek ve kadınların ortalamalarına bakarak standart sapmaları vesaire de göz önünde bulundurarak fark olduğunu söyleyemem demek istiyor bu aslında. Şunu yapsaydım, bunu yüze çıkarsaydım, yani yüz tane erkek ve kadın olsaydı muhtemelen artık zaten sonuç bize kesin bir şey söyleyecekti. Yani e, burada bir anlam, bir fark buluyorsam, bu derece büyük bir fark varsa oradaki P değeri de büyük ihtimal sıfır nokta sıfır beşten küçük olacak demekti. Bu P dediğimiz değer arkadaşlar probability, yani olasılık değeri. Olasılık değeri de şu. Erkeğin ortalamasının kadının ortalamasından anlamlı olarak farklı olma ihtimali. Yani bu şeylerin, e, ortalamaların birbirinden ne kadar uzak olduğu. Ama bu uzaklık yeterince büyük bir uzaklık mı değil mi? Aslında onu ölçüyoruz. Ama gözlem sayımız azsa, yani çok az gözlem sayısı varsa o yeterince uzaklıktan hiçbir zaman çok emin olamayız. Olamadığımız için de genelde hani bu fark anlamlıdır diyemeyiz. O yüzden örneklem sayımızı arttırmaya vesaire çalışırız. Tabii e, yani bunun e, şey olarak e, yorumu biraz hani geniş bir konu. Bu neredeyse bir dönemde anlatılan bir konu. Ee, şey testleri, fark testleri ya da işte istatistiksel testler, e, hipotez testi aslında bu bir. Şunu iddia ediyoruz. Erkeğin ortalaması kadının ortalamasından anlamlı olarak farklıdır. Ee, işte ya da e, ha- sıfır hipotezinde farklı değildir. Bir hipotezinde farklıdır diye iddia ediyoruz ve iddiamızın doğru olup olmadığını araştırmaya çalışıyoruz. İşte bunun için de bir test yapıyoruz. Test istatistiği buluyoruz. Ondan sonra bir serbestlik derecesi hesaplıyoruz.
Ondan sonra gidip e, bir şeyden bakıp işte normalde t-testi tablosu var. Ama tabii yani tabloyu artık e, kullanmıyoruz. Bize şu P değerini veriyor. Bunu da hesaplamanın bir formülü var. İşte P değeri sıfır nokta sıfır beş dediğimiz, yani yüzde beş hata payına göre anlamlı bir fark gösteriyorsa bu şu demek: erkeklerin e, psikolojik iyi oluşları kadınlara göre anlamlı olarak düşük. Yani mesela bunu ben Türkiye'deki e, işte üç yüz erkek ve üç yüz kadınla yapmış olsaydım şunu söyleyebilirdim artık. Türkiye'de erkeklerin psikolojik iyi oluşları kadınlara göre gerçekten de düşük. Yani ben e, üç yüz kişiyle yaptım sadece bunu ama e, İstanbul'daki üç yüz kişiye sorsam da böyle çıkacak. İşte Konya'ya, Adıyaman'a, işte Antalya'ya, e, şuraya buraya gitsem de yine bu sonuçlar aslında aynı çıkacak. Erkeklerinki hep bir tık daha düşük çıkacak kadınlara göre demiş oluyorum aslında. Dolayısıyla bunu tabii örneklem ne kadar büyürse, yani ana kütleye ne kadar yaklaşırsa e, sonuçların kesinliği o kadar ne olur? Artar. Zaten bütün ana kütleye yapsaydım bunu, bu artık bir istatistik değil, bir ne olacaktı? Matematik olacaktı. Yani sonuç kesin aslında bir sonuç olacaktı. E, var mı soru hocalarım? Yani tabii hani bunlar çok geniş şey konular. Hem e, kodlama işleri hem e, şey tarafı, e, istatistiksel analiz ve yorum tarafı. E, ama tabii bizim hani kısıtlı bir süremiz var burada. Mümkün olduğunca işte mantığını ve işte hani nasıl yorumlanacağını anlatmaya çalıştım. Soru varsa soru alabilirim. Yoksa bitirelim. Çok teşekkürler herkese katılım için. Ee, şeyler kayıtlar alınıyor zaten. O kayıtları ben hani derleyip e, sizinle de paylaşırım. Başka bir eğitimde inşallah görüşmek üzere diyeyim. İyi akşamlar herkese.